Bize tekrardan aşağıda sizlerle birlikte kadar efsane karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sabitte gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda karşıda bir tane lav ev ve bir tane de su ev var arkadaşlar. Ve bunların içine girmeye çalışacağız.
Aynen öyle birader valla.
Aynen öyle oğlum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Yanımda gördüğünüz gibi burada ikizim var. Burada ikinci fakir. Burada Gayrettepe'li Sado var ve fakir var. Arkadaşlar sizler de aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Hızlı olun, bunları yapın. Aynen öyle arkadaşlar. Hadi bakalım yapın bunları.
Ya tabii ki de yapın arkadaşlar.
Aynen öyle yapın valla.
Yapsanız oğlum.
Evet arkadaşlar valla şu anda bu takım, siz ikiniz, siz üçünüz burada bekleyeceksiniz. Biz de fakirli oraları ele geçirmeye çalışacağız. Çünkü kapılarda arkadaşlar su golem ve lav golemler vesaire var arkadaşlar. Çok tehlikeli bir savaş olacak arkadaşlar. Ama şu anda hepiniz videoyu beğenirse ben de gideceğim arkadaşlar. Hadi bakalım aşağıdan önce benim ve kanaldan arkadaşlar bunları yaparsa hemen gideceğim valla. Fakir hazır mısın?
Ben hazırım valla birader. Ya sen hazır mısın abicim?
Hazırım vallahi fakir. Ben her daim hazırım. O zaman bir bomba yapıştırmayla başlayalım arkadaşlar. Oraya bomba attık bir tane. Hop güm. Hadi bakalım gelin lan buraya. Gelin lan. Hadi bakalım fakir gel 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 gel. Gel Allah kahretsin fakir gelmiyor fakir.
Birader, birader geleyim mi lan? Bana gerek var mı abicim?
Var lan tabi var. Oğlum saldırsana. Arkaya tamamdır, birini indirdik, birini indirdik. Hadi bakalım arkaya şöyle. Lan camları gelmesin, camları kırmayalım arkaya. Love eve bakın, bir de su ev var burada. Allah'ım yarabbim acayip bir şey arkadaşlar. Tamam. Şöyle Allah hop bir bomba yapıştırdım. Pat pat, sen de şöyle al bakalım sana da. Tamamdır arkadaşlar. Love evi gördüğünüz gibi ele geçirdik.
Aynen öyle birader.
Helal olsun vallahi size, helal olsun.
La oğlum helal olsun la. Gayrettepe'li Sado.
Aynen öyle gayret tabi Sado. Ya Keko Allah'ını seversen sen bir konuşma fazla ya videoda.
La oğlum ne diyorsun la sen la?
Ya gayret biliyorsun lütfen dostum bak lütfen. Allah'ım yarabbim ya. Ya Metin hadi artık oğlum yapalım şu işi. Tamam tamam yapacağız. Az kaldı. Su evi de şimdi ele geçireceğiz.
Hadi birader geçirelim abicim o zaman.
Tabii ki de geçireceğiz fakir. Al bakalım şöyle vurdum birine. Birine daha vurdum, birine daha. Hadi bakalım golemler. Gelsenize.
Hey, ne yaptığını zannediyorsun sen? Canına mı susadın oğlum?
Aynen öyle, canımı susadım, gel lan buraya. Hadi bakalım. Ben mi susamışım canıma yoksa siz mi? Siz mi? Gelen var mı bakalım?
Yani gelen var tabii ki de. Gel lan buraya gel.
Hadi bakalım gel gel gel, al bakalım sana. Ne oldu? Ha? Sen de gel lan. Sen de gel. Hadi bakalım arkaya. Vallahi billahi şunları da şöyle indireyim arkadaşlar. Hop çı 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 çı. Tamamdır arkadaşlar. Bunları da indirdik ve burada su ev ve burada da lav ev var. Evet arkadaşlar şu an iki evi de ele geçirdik.
Aynen öyle birader ama videoyu beğenmediler hala abicim.
Ama arkadaşlar şu anda videoyu beğenmezseniz arkadaşlar o evlerin içine girmeyeceğiz. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun yani arkadaşlar vallahi bakın girmeyiz. Aynen öyle arkadaşlar, girmeyiz tabii ki de.
Ya tabii ki girmeyeceğiz oğlum.
La oğlum videoyu beğenin la yoksa girmez oğlum.
Aynen öyle, bakın Galatasaray Sado yani Keko bile öyle diyor arkadaşlar. Vallahi sizler de videoyu beğenin. Hadi bakalım o zaman. Şu anda çok kişi videoyu beğendiğine göre artık onlara gösterebiliriz ama videoyu beğenmeyenler göremeyecek arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Sizce ilk lav eve mi girelim arkadaşlar yoksa su eve mi? Yorumlara yazın. Hadi bakalım arkadaşlar. Lav ev vs su ev.
Birader bence lav eve girelim.
La oğlum lave girelim la.
Aynen öyle Metin, lav eve girelim.
Aynen lav eve girelim. Ya tamam hepiniz lav ev diyorsanız o zaman lav eve giriyoruz arkadaşlar. Vallahi billahi çok merak ediyorum ama umarım yanmayız. <gasps> Allah'ım çok sıcaklaşmaya başladı lan burası fakir.
Evet birader çok sıcak.
La oğlum yanıyorum la.
Ben de yanıyorum Metin.
Ben de. Tamam beyler, hepiniz konuşmayın, susun bir ya. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim, şuna bakın arkaya. Allah lan burası çok sıcak. Çok sıcak. Allah'ım yarabbim. Of, şu fanın üstüne gelmem lazım arkaya. Burası gerçekten inanılmaz sıcak. Bakın daha onlar içeri bile girmedi.
Birader ben gelmem valla.
La oğlum ben de gelmem la. Çok sıcak oğlum.
Aynen öyle. Vallahi çok sıcak arkadaşlar. Doğru söylüyorlar. Allah'ım yarabbim ya. Bir dakika şuralara bakayım arkaya. Burada kutular falan var. Başka bir şey var mı? Oo, burada kutular var ve burada bir tane jetpack var. Allah'ım yarabbim. Jetpack. Bir dakika, jetpack uçabiliyor muyuz? Oğlum uçabiliyorum lan. Arkaya şuna bakın. Hop, arkaya vallahi efsaneymiş.
La oğlum bana ver la onu çabuk.
Hayır, bana ver Metin.
Bana ver.
Bana ver birader, bana ver.
Lan kimseye vermiyorum, manyak mısınız? Susun bir ya. Allah Allah. Arkaya gördüğünüz gibi jetpack'imiz bayağı iyi. Kalın bakalım siz orada şimdi. <laughs> Arkaya jetpack'imiz bayağı iyiymiş bu arada. Vallahi ben bu jetpack'i çok sevdim. Bunu yanıma alıyorum tabii ki de. Arkadaşlar sizler de aşağıdan önce ben ve kanalıma unutmayın. Hızlı olun bakalım arkaya. Burada da kutular var. Bakalım arkaya bu kutulardan neler çıkacak. Şöyle açıyorum ve böyle bir şey çıktı. Bakın kutulardan böyle şeyler çıkıyor.
Vay yanına birader, ışın kılıcı lan bu.
La oğlum onu bari bana ver la.
Bekleyin birazdan vereceğim. Aa, bir tane daha ışın kılıcı çıktı mavi. Ve bakıyoruz bir tane daha kırmızı. Oğlum full ışın kılıcı mı çıkıyor lan bundan? Evet arkadaşlar, bundan full ışın kılıcı çıkıyor galiba. Aynen öyle. Bundan full ışın kılıcı çıkıyor arkadaşlar. O zaman bir sürü ışın kılıcı çıktı. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir sürü ışın kılıcı çıktı arkadaşlar. Vallahi billahi efsane ışın kılıçları var. Fakat bunları ben kullanmam. Allah kahretsin, yandım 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 arkaya yandım. Tam bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi şunları şuraya bir atayım arkaya, şu ışın kılıçlarını. Bunlar burada bir dursun arkaya. Şunları da şöyle açayım da hemen bari. Hemen bitsin. Aa, silah çıktı lan. Oha, yeni silah. Tamam, bunu yanımıza alalım arkaya. Onu kullanacağız. Gerçi kullanacak adam kalmadı. Şöyle kullanalım mı? Aa, mermisi yok ki. Mermisi yok arkadaşlar. Şansınıza küsün vallahi ya. Neyse. Tamam, önemli değil. Bir tane daha silah çıkmış bu arada. Neyse, mermileri yok onların. Ve bakalım daha burada ne var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi magma set var. Magma seti alacağım. Ama şu anda yanıyorum arkadaşlar. Aşırı sıcak burası. İnanılmaz sıcak. Of ya, bir dakika, bunu aldım arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir alev kılıcı mı diyeyim artık, ne diyeyim arkadaşlar valla. Gördüğünüz gibi böyle alev kılıçları var burada. Ve alev kalkanı ve alev silahı. Bu alev silahı teknolojik bir silah arkadaşlar. Bayağı teknolojik bir silah. Bunu da deneyeceğiz vallahi, efsane olacak. O zaman dışarı çıkalım, burada işimiz bitti sayılır. Aynen öyle arkadaşlar. Hadi bakın, ilk bir magma seti deneyeceğim. Oğlum magma sete bakın. Lan ne oldu bana? Arkadaşlar yenilmez oldum lan resmen. Hop patlayalım bakalım şöyle. Hoppa, hiç hissettirmiyor bile bakın arkadaşlar. Vallahi billahi yenilmez olduk resmen lan. Hiç hissetmiyorum bile.
Yok artık birader.
La oğlum bana verir misin la ne olur?
Lan gayret biraz, sus lan sen de. Her şeyi isteyip duyma.
Aynen öyle gayret tabi Sado. Aynen öyle gayret tabi Sado. Her şeyi istiyorsun kardeşim, bir sus ya. Allah'ım yarabbim. Burada alev silahı da var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir alev silahı bayağı iyiymiş. Ve arkadaşlar bu şekilde. İyi, artık biz o zaman öbürüne girmeye gidelim arkadaşlar. Ne yapalım, öbürüne girmeye gidelim. Hadi bakalım. Ben o zaman şöyle bir uçayım arkadaşlar. Hop Allah. Tamamdır arkadaşlar, süper vallahi ya. Bayıldım arkaya çıkan eşyalara. Bakalım su eve gireceğiz şimdi de. Su evden neler çıkacak?
Hadi bakalım birader girelim.
Hadi oğlum girelim la.
Hadi bakalım Metin, girebiliriz artık. Tamamdır, giriyorum ben. Haydi bismillah. Oğlum burası da soğukmuş lan. Buz falan var ama <laughs> daha iyi en azından öbüründen. Her türlü daha iyi arkadaşlar. Bakın burası da bu şekildeymiş. Burada arkaya gördüğünüz gibi hepiniz de girdiniz bakıyorum. Daha lav eve kimse girmiyordu.
Lan oğlum tabii ki girmeyeceğim la. Çok sıcaktı oğlum. Karı tapırı salo sevmez sıcağı.
Aynen öyle birader, ben de sevmem.
Lan ben de sevmem de ne yapayım, zorundayız oğlum işte. Allah'ım yarabbim ya. Bak hala o girmiyor.
Ya Metin ben gelmem kardeşim, orası da soğuk abi ya şimdi yani öyle olmaz ki.
Ya tamam, gelmezsen gelme ikinci fakir. Allah'ım yarabbim. Arkaya gördüğünüz gibi burası da böyleymiş. Bayağı iyi bence. Burada balıklar var. Balıkları gayret tabi soda veririz yer.
Ben severim oğlum balığı.
Aynen öyle gayret tabi soda. Sen yersin bunları. Ve arkadaşlar burada da teknolojik silahlar var. Gördüğünüz gibi teknolojik silah mı diyeyim? Aynen bunlar da teknolojik silah. Çünkü mavi mermi atıyor. Ateşleyici mavi ucunda bir şey var yani öyle. Bakın arkaya acayip bir silah ya. Yok artık, muhteşem lan.
La oğlum bana lazım silahtı ha. Bana silah lazımdır oğlum.
Birader bana ver onu bana.
Ya durun be oğlum, her şeyi istemeyin ya. Her şeyi istemeyin. Burada bak dondurucu var. Ben isterseniz bununla sizi bir dondurayım. Ne dersiniz?
Birader hayır.
Hayır Metin, beni de dondurma.
La oğlum beni de dondurma la.
Donduracağım lan. Alın bakalım size şöyle. Hop. Hadi bakalım donun. Don don don. Gayret tabi soda dondu arkaya. Şöyle bakın dondu. <laughs> Gayret tabi soda.
La oğlum, oğlum. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Ya gayret tabi soda iyi miymiş? Al bir tane daha don sen bakalım kardeşim. Nasıl ama? Güzel mi? Dondu arkaya şuna bakın. <laughs> Lan gayret tabi soda iyi misin? Alo. Oğlum iyi misin lan?
La oğlum iyi değilim. Dondum Allah dondum.
Aa dondu bu arkadaşlar hala. Neyse biraz da o zaman şey ikizimi donduralım. Hayır Metin sakın, Allah seni kahretsin. Allah Allah, Allah seni kahretsin Metin, yapma ya kardeşim, yapma. Tamam tamam, bir daha yapmayacağım. Arkadaşlar burası da böyleymiş. Vallahi burada da şey var, efsane silahlar var gördüğünüz gibi. Neyse bunları şunları bir alacağım arkaya. Bunları çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi bunlar acaba ne işe yarıyor arkadaşlar? Hop evet şu anda giydik bunları. Ve paketlenmiş buz arkadaşlar. Ne işe yarıyor bu? Ne işe yarıyor tam ben de bilmiyorum ama bir işe yarıyor arkadaşlar. Bu hani ooo lan ağır gibi geldi. Allah kayıyorum lan.
Arkaya kayıyorum, şuna bakın bak şimdi hop. Kayıyor bak bakın kayıyor vallahi kayıyor bu arada. Yemin ederim kayıyor yani. Çok güzelmiş arkaya bakın bak hop bıraktım ve kayıyor. Kayıyor çok iyi. Konuşamadım. Neyse arkadaşlar bu şekildeydi.
La oğlum artık yeter la. La ben dondum la.
Oğlum Galata bir soda dondu lan orada. Neyse arkadaşlar onu videodan sonra çözeriz.
Birader artık videonun sonuna gelelim.
Aynen öyle Metin.
Tabii ki de aynen öyle. Tamamdır, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Şu an sağ sol iki hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağ sol iki tane video tıklayın arkadaşlar, hadi bakalım hoşçakalın bay bay. Görüşürüz. Sağ sol iki tane var, tıkla tıkla tıkla, onları tıklarsın inşallah dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum ve yürüdüğüm yerleri buz yapıyorum gördüğünüz gibi. Bunun da olayı buymuş arkadaşlar. Havuzu buz yaptık resmen. Hoşçakalın ve bay bay.